Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yürek kavurma yapacağız birlikte. Kanalımızda iki tane bildiğim kadarıyla yürek kavurması var. Bu da farklı bir yürek kavurması yapacağız. Burada koca yürekli bir dananın koca bir yüreği var. Bundan iki tane yemek, yemek yapacağım. Bir tanesini daha sonra saklıyorum. Daha sonra inşallah birlikte yapacağız. Şimdi bu yüreği keseceğim ikiye. Zaten kesilmişti bir kısmı. Kanı aksın diye kesilmiş. Şöyle alıyorum. Diğer yapacağım yürek videosu da çok güzel olacak. Hatta benim belki favorilerim arasında olacak o. Bu biraz daha e, sulu olacak. Bunu ayırıyorum hemen. Evet, yüreğimizi açtık. İçine baktık, şöyle temiz. Biz şimdi e, yürekteki şu beyaz kısımları genelde alıyoruz. E, yemeğin tadını bozmasın. Sadece yüreğin tadını almak istediğimiz için, yürek etinin tadını almak istediğimiz için beyaz kısımları genelde biz alıyoruz. Şimdi bunu alacağım ben. Temizleyeceğim yani daha doğrusu. Bir de burada bir kemik oluyor bu civarlarda. Onu da almış olacağız. Hani sevenler varsa, biraz daha bu yağın tadını almak isteyenler varsa kesinlikle atmasına veya almasına gerek yok. Ama biz genelde bunu alıyoruz. Şu kısımda çok var da bu kısımlarda o kadar yok. Buraları almayabilirsiniz. Ben yüzeysel alacağım zaten. Bakın. Sakatatlar içerisinde ete en yakın lezzet yürektedir. Tabii hiçbir zaman ciğeri geçmez ama tabii ki e, bunun da kendine göre ayrı bir yeri, ayrı bir lezzeti var. Evet, genel olarak bitti. Çok fazla teferruata gerek yok. Evet, bakın bu kadar harika, mükemmel bir organ ki. Kan yiyor. Kanın deposu burası. Kanın pompalandığı yer. Mükemmel bir yer. Özel bir organ. Evet, şimdi ben doğramaya başlayacağım. Bunu alıyorum. Şunu da alıyorum. Burası odacık. Evet. Bunu e, küp küp doğrayacağım ben. Yani büyüklük tamamen size kalmış ama ne kadar küçük doğrarsanız pişmesi o kadar rahat olur. Evet. Şöyle kesiyorum. Büyüklük nasıl olacak? Şimdi hemen göstereceğim size. Sonra ben tamamen parçalayacağım. Öyle göstereceğim size. Bakın şu şekilde büyüklük yeterli. Aynı et gibi yani. Et gibi yapacağız. Malzeme olarak diğerleri nedir? Onu söylemeyi unuttum baş tarafta. Ya soğan, biber. Bunun yerine kapya biber de kullanabilirsiniz. Beraber kapya biber de kullanabilirsiniz. Ben şu anda bunu kullanacağım. Aynı zamanda baharat. Baharat karışımı var burada. Karabiber, pul biber, kekik, kimyon, tuz. Çeşitlendirebilirsiniz veya azaltabilirsiniz veya hiç katmayabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Bir de yağ olarak da sıvı yağ ve tereyağı var. Bunları biraz sonra zaten size göstereceğim sırasını. Şimdilik doğramaya devam ediyorum. Bakın büyüklükler. Şimdi mesela şöyle kesmeye başladım. Şöyle. Tamamen size kalmış yani.
Evet, bu da son. Şimdi yüreğin kaç gram geldiğini söyleyeyim size. Demin söylemedim. Tartmadım çünkü. Şimdi beraber tartarız. Önce tabağa koyalım. Darasını alalım. Daha sonra bu aynı tabak olduğu için bunu koyuyoruz. Evet, yaklaşık dokuz yüz yirmi gram. bir kiloya yakın bir şey. Evet, bunu şimdi yapacağız beraber. Hemen tavamıza koyalım ve işlemimize başlayalım. Evet, tavamızı ateşe koyduk. Biraz derin wok bir tavada yapıyorum ben. Daha farklı tencere kullanabilirsiniz, problem yok. Hemen yağımızı döküyorum içine biraz. Dilerseniz kuyruk yağı da kullanabilirsiniz. Biraz daha et tadı almak veya kuzu tadı almak istiyorsanız şöyle atıyoruz. Ben burada şunu yapıyorum. Şu anda ateşin şiddetini en yüksek seviyeye getiriyorum ve, e, kızartma dediğimiz, yani hızlı bir şekilde soteleme yapıyorum biraz. Ondan sonra suyunu salmasını bekleyeceğim. Şöyle. Et böyle biraz daha güzel, e, yürek daha doğrusu biraz daha güzel ve lezzetli oluyor. En yüksek ateşte. Bu da en fazla iki üç dakika, üç dört dakika alıyor. Ama lezzet gayet güzel oluyor. Bakın değişiyor. Tavanız geniş olursa, ateşiniz de geniş olursa daha seri ve daha hızlı olacaktır. Evet, bakın bayağı değişti rengi. Biraz sonra suyunu salmaya başlayacak. O aşamada kapatacağım. Evet, şu anda gayet güzel. Koku da çok güzel. İnanın mutlaka deneyin. Deneyin derim daha doğrusu. Yüreğin tadını mutlaka bilin. Yüreği mutlaka yiyin derim. Sakatatlar konusunda benim favorim tabii ki ciğer. Kanalımızda ciğer videoları da bol miktarda var. Ve çekmeye devam edeceğim farklı farklı ciğer videoları. Ama bugün yürekteyiz. Evet, bunu bu kadar yeterli şu anda. Ağzını kapatacağım. Altını orta ateşe getireceğim. Suyu çıkana kadar devam. Evet. Kapatıyorum ve suyu burada belli olana kadar, e, pişirmeye devam edeceğim. O arada biz soğanlarımızı ve biberlerimizi doğrayalım. Evet, önce soğanımızı doğrayalım. Soğanı ben küp küp doğrayacağım. Zaten, e, pişerken içinde bayağı bir kaybolacak. Hem de, e, sulandıracak ve yumuşatacak ciğer, yüre-, yüreği. Evet. Bakın büyüklük böyle. Yani tamamen size kalmış. Eğer büyük isterseniz, içinde kalmasını isterseniz, e, soğanı hissetmek isterseniz daha büyük kesebilirsiniz. Şimdi biberlerimizi doğrayacağız. Bunu da soğan gibi yapacağım. Hatta bir teknik göstereyim size. Bakın şöyle hiç buraya almadan önce burası, sonra yine burayı koparmadan şöyle.
Evet, doğradım biberleri de. Soğanların üstüne atacağım. Çünkü aynı anda atacağım. İkisinin pişme süresi neredeyse aynı. Şimdi kontrol edelim etimizi. Bakın bayağı bir su çıktı gördüğünüz gibi. Karıştırıyorum. Ya soğan ve biberi doğrama süresi boyunca bir şey yapmadım. Şöyle karıştırıyorum. Karıştırdım. Böyle birkaç dakika daha suyunun çıkmasını bekliyorum. Birkaç dakika daha bekleyelim. Altını biraz daha açtım çünkü soğan doğradım artık. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir sulandı. Artık daha bu aşamadan sonra sulanacağını sanmıyorum. Bakın suyun içine gömüldü resmen. Evet, şu anda sularını saldı. Kendisi de bayağı çekti. Şimdi bu aşamada artık sularının daha fazla olmayacağını düşündüğünüz zaman diliminde, ya artık daha suyu çıkmayacak. Gitgide suyu buharlaşacak. Ya gitgide azalacak. Bu aşamada ben hemen soğanı ve biberi üstüne koyuyorum. Şu şekilde koyuyorum. Ve ağzını tekrar kapatıyorum. Çünkü karıştırma yaptım zaten. Şu şekilde. Evet, bakın şu anda soğanlarımız ve biberlerimizin üstüne çıktı şey. Su, e, su, yüreğin suyu. Güzel bir şekilde bütünleştiler. Şimdi karıştırıyorum. Bu ana kadar ağzı kapalı yapmıştım. Ben yürek, yüreğimin, yani yürek etinin piştiğini, pişmeye yakın olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden ağzını açıyorum. Bu aşamadan sonra sadece suyunun buharlaşana kadar bu şekilde kavuruyorum. Evet, ağzı açık şekilde devam ediyorum. Hatta bir tane alıp deniyorum şu anda. Ne kadar geçti tahmini? on, on dakika ya olmuştur ya olmamıştır. Şu anda o kadar mükemmel tadı var ki. Neredeyse pişmiş. Tuz atmadım daha, baharat atmadım. Şu anda sanki et yiyorum. Bildiğiniz et. Öyle tarif edeyim size. Ağzı açık şu anda böyle kaynatıyorum. Buhar, hızlı buharlaşsın diye. Ara ara karıştırırsınız. Zaten neredeyse pişti. Şu anda mükemmel oldu. Zaten bu yürek kavurmasının yemeğinin özelliği az bir şey sulu kalması. Yani bunun özelliği bu. Kanalımızdaki diğer videolarda, diğer yürek kavurması videosunun ikisinde de susuzdu, yağlıydı. Yani bildiğiniz kızartma gibiydi. Ama burada az bir şey sulu olacak. Baharatlı, sulu ve yumuşak bir et yiyeceğiz. Yani et e, sote gibi. Yürek sote gibi düşünün bunu. iki üç dakikada bir, üç dakikada bir karıştırıyorum. Soğanlarımın bakın biraz daha şeffaf hale gelmesini bekliyorum. Yani soğanlarımın biraz pişmesini bekliyorum. Bir daha bakacağım tadına şimdi yüreğim. Daha iri bir et alacağım tabii bu sefer. Demin biraz küçüktü.
Anlatılmaz, yaşanır. Dürüst olmak gerekirse et mi yiyorum, yürek mi yiyorum <laughs> belli değil. Ya inanın öyle yani. Soğanlarım şeffaflaşmak üzere. Suyum bayağı azaldı. Evet. Bir daha karıştırıyorum. Toplam altı ve yedi defa karıştırdım. Onu söyleyeyim size. Ee, biberlerim ve soğanlarım bütünleşti. Soğanlarım bayağı bir, bir tanesi, bayağısı bana göre şeffaflaştı. Saydamlaştı. Şimdi bu aşamada tereyağımızı atalım. Tereyağı da biraz e, kavrulsun. Ondan sonra da baharatlarımızı atacağız. Yani burada bir kilo, bir kilo idi. Yani dokuz yüz yirmi gram civarındaydı. Ben sıvı yağını çok fazla koymadım. Tereyağını da bakın bir kaşıktan biraz daha az koyuyorum. Hani çok aşırı yağ da boğmuyoruz. Tereyağımız eriyince baharatımızı atacağız. Suyu da zaten dikkat ederseniz bayağı bir azaldı. Evet, tereyağımız eridi. Burada karabiber, pul biber, kekik, kimyon, tuz var. Miktarlar ve baharat çeşidini artırabilirsiniz. Ben bunun üzerine acıyı çok sevdiğim için ben ekstradan acı biberim var. Özel kendime ait acı biberim var. Bu biberin adı Madame Yanet biberi. Dünya biber, dünya acılık biber acı skalasında bu. Şu anda yedi veya sekizinci sırada. Ben biraz atacağım çünkü acıyı seviyoruz eşim ben, çocuklar. Şimdi karıştırıyorum. Biraz sulu kalmasını istiyoruz. Yumuşacık. Kavurmuyoruz, kurutmuyoruz. Suyunu çektirebilirsiniz. Tamamen size kalmış ama hiç gerek yok. Bakın şu anda tam ekmek bandırmalık oldu. Böyle birkaç dakika sonra kapatacağım altını. Şundaki güzelliğe bakın. Tereyağı, baharatlar, et, suyun kıvamı. Bakın yüzeyi kapladı şu anda sadece. Tam ekmek bandırmalık oldu. Ve yağ da hissediliyor şu anda. Ve altını kapatıyorum bu aşamadan sonra. Evet, şu anda anlatılmaz yaşanır dediğim şey bu. Harika oldu. Şu anda çekimimiz yaklaşık yarım saat sürdü. otuz otuz beş dakika civarında. Yani hazır. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Bununla ilgili yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yorumlarınız bizim için kıymetli. Daha sonraki yemek videolarında, daha sonraki yürek veya ciğer ya da sakatat videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.